İstanbul'u sevdin mi Ömer?
Sevdim baba, çok sevdim. Seni hep böyle bir gemide kaptan olarak görürdüm rüyalarımda.
Seneler önce anneni dinlemeseydim belki de şimdi bir suvariydim.
Gene olursun baba.
Çok geç, unutalım artık, tamam mı oğlum?
Tamam baba.
İstanbul'da işimiz hazır. Bir arkadaşım var, antikacılık yapıyor. Dükkanı açarken ona çok faydam olmuştu. Birbirimize söz vermiştik. Benim başım sıkışırsa ona, onun başı sıkışırsa bana gelecekti. Kısmette bizim gitmemiz varmış.
Tamam baba.
Tamam oğlum.
Hadi oradan pis dilenci, yirmi beş kuruşa dondurma mı alınırmış?
Hey garson, bir dondurma ver. Hadi Ömerciğim, sen beni burada bekle, birazdan hayırlı haberlerle geleceğim.
Boyacı! Boyacı! Boyayalım abiler, boyayalım. Boyacı var, boyacı. Boyacı.
Hadi sen de bir dondurmayı.
Sağ ol abi.
Boyacı var, boyacı. Boyayalım abiler, boyayalım.
Oo, buyurun beyefendiciğim, ne şeref, ne şeref! E, sizi görür görmez antika meraklısı bir şahsiyet olduğunuzu derhal anlamıştım. Kılığınız, kıyafetiniz, e, yüzünüzdeki asalet de bunu haykırıyor zaten. Haykırıyor. <laughs> Ah, e, şunun güzelliğine bakın. E, korkunç bir şey değil mi? Tam, tam sizin devlethaneye layık nadide parçalar. Beğeneceğinizi umarım.
Şey, yanlış anladınız, ben Sıtkı Bey'i arıyorum.
Efendim. Sıtkı Bey sizlere ömür beyefendi.
Sıtkı benim çok iyi arkadaşımdı.
E olsun beyefendiciğim, biz de arkadaş oluruz. Bütün dükkan sizin. Ne emredersiniz?
Estağfurullah efendim. Mümkünse bir iş istiyorum.
Efendim? Anlamadım, ne işi?
Şey, çalışmak için. Boştayım da.
Yok beyim, burada işmiş yok. Ben de boşuna çene patlatıyorum. Daha önce söyleyemez miydiniz?
Tamam mı babacığım?
Sıtkı ölmüş. Karısı da dükkanı bir başkasına devretmiş.
Ne yapacağız?
Niye ağlıyorsun Ömer?
Burada yalnız başımıza kaldık baba. Sıtkı Bey de ölmüş. O senin için son ümitti değil mi baba?
Ne münasebet! <laughs> E, niçin son ümidimiz olsun? Başka işte bulabilirim.
Yalan söylemek var mı baba?
Yok. Nereden buldun bu resmi?
Eski bir kitabın arasında bulmuştum. Ne yakışıklıymışsın o zamanlar. Kaptan babacığım benim. Bırak orada burada iş aramayı da gene kaptan ol. Ne olur.
Asla.
O zaman seninle çok övünürdüm baba.
Şimdi beğenmiyor musun beni?
Affedersin benim kaptan babacığım.
Bak gazetede bir sürü iş ilanı var. Hepsini dolaşacağım. Benden iyisini mi bulacaklar? Önce bu gece kalacak bir otel bulalım. Şöyle hesaplı tarafında.
Tamam baba.
Tamam oğlum.
Of! Bu Ahmet olacak salağı bir yere yolladım mı gelmek bilmez. Bıktım be! Ben bu otelin sahibi miyim yoksa hizmetçisi miyim bir türlü anlayamadım. Her iş bitti, bir de senden uğraşıyoruz. Ne var?
Ağrılar gene fazlalaştı.
Ee, ilacını alsaydın ya.
E, zili onun için çaldım ya, ilaç bitmiş.
Of of! Bekle, Ahmet gelsin ilacını alsın. Ne yapalım yani?
Ama çok fenayım.
Hanımefendi, müsaade edin de Ömer ilacı gidip alsın.
Aha, zahmet olmasın.
Şu reçetede yazan ilaç. Köşedeki eczanede. <laughs> Gidip alıver bari. Hoş geldiniz. Oda mı istiyorsunuz?
Evet, eğer varsa.
Ah, kusura bakmayın, sizi böyle karşılamak istemezdim. Kocam senelerdir hasta. Duymasın, sirozu var. Allah'tan ümit kesilmez tabii.
Evet.
Ee, akşama gene gelecek misin?
Leyla, kiminle konuşuyorsun?
Ah, git hadi git, hadi. Kıskanç herif. Kiminle konuşacağım? Müşteriyle. Odayı tutuyor mu, tutmuyor mu onu öğrenmek istedim. Buyurun on dört numara, sağdan ikinci kapı. Kusura bakmayın, valizinizi kendiniz taşıyacaksınız. Kat bakıcısı salağın biri. Bir yere yolluyorsunuz, on saatte gelemiyor.
İlacı aldım, buyurun efendim. Bu da paranın üstü.
Ah, teşekkür ederim küçük.
Hadi bakalım odamıza gidelim. Sen istirahat edeceksin, ben iş aramaya gideceğim. Oğlum ben gene iş aramaya gidiyorum. Bu parayla öğleyin sandviç ziyafeti çek baban.